Yoldaşım bu kadarcık takılma için biraz heyecan yaptı ama ben dün dört bin kişinin önünde üç şarkıda detone oldum. Yani o yüzden çok büyük <laughs> meseleler değil bunlar. Teşekkür ediyorum. Biraz önce bir arkadaşımız dedi ki ne güzel gençler var partide. En önemlisi bu bence bir parti için dedi. Gerçekten e, Türkiye İşçi Partili bütün genç yoldaşlarımızla gurur duyuyoruz ve bu partinin e, her gün her gün bir yerde örgütlenebiliyorsa, bir yerde bina açabiliyorsa, bugün Türkiye İşçi Partisi gerçeği diye bir şey varsa bu kadar kısa sürede bu genç arkadaşlarımızın sayesinde hepinizin önünde onlara teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Biraz önce içeride de hasbihal ettik. Ee, benzer şeyler söyleyeceğim ama tekrar olacak, kusura bakmayın. Buradaki bütün dost kurum temsilcilerine, bütün arkadaşlarımıza, Türkiye İşçi Partisi'nin bütün örgütlü yoldaşlarına, sempati duyup gelene, merak edip gelene e, gerçekten teşekkürleri bir borç biliyoruz. Türkiye'de yaşadığımız bu karanlık günlerin son yirmi yılda artık e, dayanılmaz boyutlara gelmiş olan bu iktidar anlayışının, bu devlet politikalarının, ülkede ısrarla yaratılmaya çalışılan ayrılıkların, farklılıkların bir tek çözümünün olduğuna, bir tek çözümünün olduğuna inanıyoruz. O da beraber dayanışarak örgütlü bir mücadele kurabilmek. O yüzden Türkiye İşçi Partisi'nin açılan binası sadece Türkiye İşçi Partisi'ne değil, burada onunla birlikte yol yürümek isteyene, onunla omuzdaşlık etmek isteyene, onun omuzdaşlığına ihtiyaç duyan herkese aittir. Bunun böyle bilinmesi bizim için çok önemli. Evet, biz de sürekliliğinin olmasını, biz de bütün ilçelerde e, böyle dayanışarak e, büyüyebilmeyi amaç edindik, hayal ediyoruz. Bu gerçeğe erişebileceğimize olan inancımız tam. E, burada mücadele eden bütün arkadaşlarımızla, bütün kurumlarla beraber e, hayal ettiğimiz, umduğumuz geleceği beraber inşa edebileceğimize de yürekten inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Tekrar hoş geldiniz.
Yaşasın devrimci dayanışma! Yaşasın devrimci dayanışma!
Başkan. Ee, diğer başkan da, diğer başkan da alalım. Gelmez misin?
Ya <laughs> ya.
Başkan
Beraber
Siz ortaya alın.